Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta haritalarda nasıl trickshot atılır serimizin ikincisini çekiyorum. Herhalde bunu burada bitiririm belki. Bilmiyorum yani, bitebilir. Hemen şimdi en son şimdi penaltı atışındayız herhalde. Hemen başlayalım. Evet. Hemen aksesuar bastım. Gel Rosa. Ya da hiç gelmedi. Hadi ama. Arkadaşlar burada tam şuraya gelin. Ve böyle atın. Onun aynısını sağ taraftan da yapabilirsiniz. Ultili olanı göstereyim hemen size. Ya bu şeye de çok vurmak istemiyorum butona, çok ses geliyor. Tam şuraya gelin. Ve şöyle bir şey dene... Ya bir şey deneyeceğim, bir sal ama. Bir salsa deneyeceğiz de. Ya bak. Onun bir geriye gittiği zaman ben hemen denemem lazım. Evet, aynen bu şekil git sağdan sen. Ha, çok güzel. Hemen o gelmeden yapmam lazım. Tam şuraya geçiyorsunuz. Aynen bu şekil. Aç. Hayır. Arkadaşlar ben onu denedim ama yapamadım. Belki siz yapabiliyorsunuzdur. Eğer yapabildiyseniz yorumlara ben yaptım yazın. Bir oluyor mu bakalım. Şimdi ultili olanı göstereyim. O olsaydı güzel olurdu da olmadı işte. Tam buraya geliyorsunuz. Şuradan şöyle olmadı. Lan bir git. Ya Rosa çok sıkıntı.
Burada ultiyle atılacak şey yok arkadaşlar öyle çok. Yani var ama şu kutular o gösterdiğim yerlerden atabilirsiniz. Mesela bir tanesini göstereyim. Olmadı ama neyse. Tam o boşluğa gelip aşağıdan sektirip atabilirsiniz. Şimdi diğeri oyuncu değişikliği. Haritamız aynen bu şekilde. Evet, şimdi geldik. Şunu Nita öl. Evet, Nita'yı öldürdüm. Şuraya geliyorsunuz, aynen şu şekilde atıyorsunuz arkadaşlar. Birincisi bu. Aynısını diğer köşeden de yaparsınız. Size kalmış. Bak topu uzaklaştırıyor bir de. Hemen şöyle. Tam buraya gelin. Ve şöyle. Nita. Yapma ama. Lan oğlum. Bu arada arkadaşlar butona çok vurmamaya özen gösteriyorum. Ses geliyorsa kusura bakmayın gene. Evet, hemen doldurduk ultimizi. Şuraya gelin. Evet. Aynen bu şekilde atabilirsiniz. Aynısını diğer tarafta da geçerli. Şimdi son haritamızı göstereyim. Neşeli ayaklar. Harita aynen böyle. Hemen başlayalım. İki tane haritamız kaldı. Onda on dakikanın altında video olursa onların sonuna eklerim diğerleri gibi. Çünkü diğerlerini hep öyle yaptım. Tabi izlemeyenler vardır. Sonuna kadar izlemeyenler varsa görmemişlerdir. Hemen şunu öldüreyim. Ya geç. Bir türlü geçmedi ya. Aynen bu şekil birincisi arkadaşlar. Diğerini sağ sol taraftan çarptırarak yaparsanız.
Hı. Şimdi onun aynısını normal olarak da yapabilir misiniz? Bakalım. Evet, yapılıyormuş. Bir de aynısını sol taraftan da yaparsanız gene oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu <clears throat> on dakika falan oldu sanıyordum da altı dakika olmuş. Şimdi seriyi burada bitireyim. Sıradaki haritamız ise dilimler. Şimdi iki haritamız daha kalmış. Onları da gösterince herhalde on dakika olur. Hemen bastık aksesuarımızı. Şu Shelly sıkıntıyı dibime bir girse bittim. Neyse. Tam buraya gelin. Aynen şöyle atın. Birincisi bu. Öldürdük. Topu alamıyorum ki. Hemen diğerini de göstereyim. Aynen buraya gelip şöyle atıyorsunuz. Bir diğeri ise Shelly yapma ya. Bütün duvarları kırdın aga. Evet, öldü sonunda. Tam şuraya gelin ve böyle at. Şimdiki haritamız ise en son haritamız olan Beşik Kemer. Aynen böyle gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım burada da. Evet, Sandy gelmiş rakip. Hemen topu almaya gidelim. Sandy'yi de alalım. Şöyle bir ultilimize bir deneyelim. Aynen buraya gelin şöyle atabilirsiniz. Bir diğeri ise aynen o köşeden çarptırarak atarsınız. Yukarı ve aşağı. Şimdi orada gösteremedim, biliyordum. Evet, öldürdük. Hemen göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Diğeri aynen buradan böyle. Bir diğer ise tam sağ taraftaki kutulara sağ çaprazdan çarptırıp da atabilirsiniz. Evet, bu serimizi burada bitirdik. Ee, hangi seriye başlayalım onu da yorumlarda yazın. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.